Hoş geldin Fatma Nur.
Hoş buldum.
Şimdi seninle eğlenceli bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimizin ismi Üç Ses, Üç Materyal. Öncelikle önündeki materyalleri incelemeni istiyorum. Şişenin, şişenin içindeki kumdan nasıl bir ses geliyor? Biraz sallar mısın? Tamam. Şimdi paralar, paralardan nasıl bir ses geliyor? Duymanı istiyorum. Tamam, koyabilirsin. Şimdi e, kalemin kapağını açıp kapatmanı istiyorum hızlı bir şekilde. Tamamdır. Şimdi materyalleri tanıdık. Şimdi ben sana bir tane ses kaydı dinleteceğim. Bu üç materyalden birinin sesi. Sen sesin hangi materyalden geldiğini bana materyali kullanarak göstermeni istiyorum. Ama öncelikle ses kaydını dinleyeceksin beş saniye boyunca.
Tamam.
O zaman başlayalım mı? Anlamadığın yer var mı?
Başlayalım. Yok, anladım hepsini.
Tamam, o zaman başlayalım. Şimdi ses kaydını açıyorum. Ses kaydını kapattıktan sonra sesin hangi materyalden geldiğini söylemeni istiyorum. Bu ses hangi materyalden gelmiştir?
Kalem kapağı.
Evet, doğru. Şimdi diğer sese geçelim.
Tamam.
Sence bu ses hangi materyalden gelmiştir?
Kum sesi.
Evet, doğru. Diğer materyalimize, diğer ses kaydımıza geçebiliriz. Sence bu ses?
Para sesi.
Evet, doğru. Teşekkür ederim etkinliğe katıldığın için.
Rica ederim.